Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Japonya yaz turu oyuncularından paket açılımı yapacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Buradan ben bir sürü görev yaptım. Şimdi görevleri alalım.
Nice.
Buradan ilk önce ücretsizimizi açalım.
Hadi ya Allah bismillah.
Messi mod çıktı, yüksek seviyeli bir isim. Şimdi buradan Sane için paket açılımı yapacağız, umarım çıkar.
Tabii efendim.
Dimarco çıktı, bitirici bek olarak gelmiş, sol bekte deneriz. Arkadaşlar ben burada görevler yaptım, ödüllerimizi alıp paket açalım.
Yes, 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 yes!
Şimdi buradan topumuzu açalım, umarım Sane çıkar.
Eyvallah.
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım?
Ulan Delit'in bende zaten haftanın oyuncuları kartı vardı. Şimdi oyuncuları fullleyelim. Delit'i şimdi fulllemişim çünkü antrenman puanım yok. Dimarco'yu iyi yapmışlar, hız var, hızlanma var, az buçuk falso da var, güzel iş görür.
Arkadaşlar Dimarco'da takım oyun tarzı yüz olduğu zaman doksan sekiz seviye oluyor ama benim takım oyun tarzı seviyem doksan dokuz olduğu için doksan yedide kaldı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir soru cevap yapmayı düşünüyorum. Yapmamı istiyorsanız sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videoları izleyenlerin yüzde seksen sekiz kanala abone değil, siz de abone olun ki daha iyi yerlere gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.